Aşağı geçirdim abi, film mi seyredeceğiz? Bin tane işimiz var. Gel Fikri, gel. gel. O senin bildiğin filmlerden değil. Ali Kırgız. Hey be, yürü be, yürü koçum. <laughs> kim bu ayı? Başına... Bu ayı, el öpmeye geldiğimiz ayı. Son herkes kim? Bizim alemde kraldır bu ayı. Bu akşam hazırlattığım masa var ya... Evet. ...onun başına bu oturacak. Ha, fetva almaya geldik yani. Sadece fetva bir değil Tefo. Seyret. Bir sonu bir Reis! Sen nasıl da farkına varmadan kaptırıyor kendini? Bunda kimsenin suçu yok. Biz köle isek yıldızlarda değil kendimizdedir. Dur be! Atıl atıl seyret hadi. Mısır ister misin? Yok abi mi? ben göbek yaptım bu aralar biraz. Gel pat, Bize mısır getir koş! Bu işi ben sevmedim. Senden kumarcı falan olmaz. Reis, benim ne farkım var bunlardan? Şimdi ne desem ben kötü adam olacağım. Aptalsın desem olmaz. Ama ne yapalım, aptalsın. Cengiz'e söyle, otursun oturduğu yerde. Senden kumar cümlen olmaz. Selim! Gel lan buraya! Gel bakayım. Geç, geç. <laughs> Sen hala burada mısın? Neydi? Ker, ker, Pis hani. Peten, ker, peten. E benden aklına gelsin. Otur. şey duydum bir yerlerden. Hastaymışsın sen bu filmlere. Böyle koleksiyon falan yaparmışsın. Hatta yanlış duymadıysam baban götürürmüş seni sinemaya hep. Ne olmuştu ona? Film çıkışı vuruldu. He. Ha. Ama haklamışlar katilini diye duydum. Hakladılar. Adam kaçmadı çünkü. Öyle durdu. Ramize kalleşlik edene ölüm diye bağırdı kimdi düşmanımın düşmanı dostumdur diyen benden akıllı biri vardı. Sevdan. Bu adam benim düşmanım. Ama bana bir numara büyük. Duydum ki senin de düşmanınmış. Düşmanımdı. Ama radon kesildi, anlaşma yapıldı, her şey kapatıldı. Senin için. Senin için de kapandı mı? bunca yıl hiçbir şey yapmadım. Şimdi sen istiyorsun diye mi yapacağım? Ben istiyorum diye değil, fırsat oluştu diye. Bu adam hiç bu kadar zayıf olmamıştı. Ben de bir şeyler duydum. Ben sadece duymadım, gördüm de. Sabah arabasını buldular, öğlen kendisini. Akşama meftasını bulsalar. Peki, Madem her şey hazır, sen niye yapmıyorsun? Ben aptalım reis. Ben senin kadar güçlü değilim. Ben yaparsam bütün alem üstüme çöker. Raconu bozuyorsun. Ben de yapamazsam köker. Yaparsan takdirimin karşılığı olarak kumarhanelerimden iki tanesini sana devrederim. Bu müşterileriyle beraber. Tabii kumarhaneler benimsin. Okuyu almıştır. Kaçmıştır. Uzaktadır şimdi. Fazla uzakta değil. Hattın öbür ucunda. İster indir, ister ara hatrını sor. <gülüyor> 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 Aramıza hoş geldin. Ter piç Benim kiminle, gizli vardı. Bana bak, ihale sana kaldı. Bütün takımı yanına al, git. Yalnız ihtiyacıya dalga falan geçmeyin. Topunuz kadar leşi vardır bunun. İşe yarayan kim varsa al sen. Ama girmiş yerin altına. Bu herif bulunmak istemezse bulunmuyormuş, öyle diyorlar. <laughs> Bulmayacağız. O gelecek. Selma Ünel. Bana <laughs> bak. Giderken söyle onlara. Şu benim filmimi de bir daha taksınlar. Tamam reis. İsmim Nazım. mi kendim yıktım. Bu film benim hikayemdir. Yaz sen yaz, yaz buyur. İsmim Nazım. Şimdi tek bir şey kaldı. Neymiş o? En zor tefa. Beklemek. Abi bu Serdar. Fazla ihmal etme. Onun da zamanı gelecek. Ama şimdi dayı zamanı. Anlıyor musun lan kokuyu? İki saate kadar hayatımızda bir dayı olmayabilir. Hem de kılımızı bile kıpırdatmadan. <laughs> dayı bilse gurur duyardı bizde. En iyi öğrencileriyiz biz onu. Öyleyiz değil mi? <laughs> Sen burada bekle. Ben bir yukarıya çıkayım bakalım. Hazırlıklar ne alemde? Gelirim şimdi. Böyle neredesin? Abi ne yapıyorsun? Ne lan bu? Ne lan bu? 92. Ne lan bu? Şu oralar durumlarım biraz sıkışık be. Herifin birine borç vermiştim 90 lira. İki gün içinde getir diyecektim. Telefonu aldım elimden. Abi abuk sabuk mesaj attım adama. Ali abi. Ali abi ne yapıyorsun? Abi. Ali abi ne yapıyorsun? Ben senin ailenim abi. Ben sana ihanet etmem. Ölürüm ama sana ihanet etmem. Sen aile değilsin. Aile değilsin sen. Tam tersi. ...ben sahibine fazlasıyla sadıksım. Ramiz dayı bugün ölecek. Ölmeden ona sadakatini hatırlama diye. Hatırlarsan bir şey yap Ali. Senin iyiliğin için. Senin iyiliğin için kardeşim. Biraz da benim iyiliğim için. Ben önlemimi alayım da... ...sonra gelir özür dilerim senden. Ali, Ali, Ali abi, Ali abi! Ali abi! Ne kadar çıkmasın. Çıkarsan? Çıkarsa? Çıkarsa... ...haindir. Ulan nereden dolandı lan dilime? Oyunun sonuna geldiğinde anlarsın ancak. Artık Hı. kuralların geçerli sayılmadığını... ...anlarsın çoktan tükenmiş gidecek yerleri